bin dokuz yüz on dokuz. İzmir'in işgali on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Zaten İzmir'in işgalinden dört gün sonra Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a ayak basacaktır. Ve Samsun'a ayak bastığında da zaten Türk milletini arkasında birlik olmaya hazır bir şuurda görecektir. İzmir'in işgalinin sebebi nedir? Kim işgal etmiştir? Yunanlılar İzmir'i işgal etmiştir. Ama hangi gerekçelerle işgal etmiştir? Birinci gerekçeleri şudur. Paris Barış Konferansı'nda Paris Barış Konferansı'nda bölgenin Yunanistan'a bırakılması. Bölgenin Yunanistan'a bırakılması. Bu birinci sebeptir. Paris Barış Konferansı'nda bölgenin Yunanistan'a bırakılması nedir? Bunun birinci sebebidir. İkinci sebep, Yunanlar diyor ki biz burayı işgal ediyoruz. Evet kardeşim, işgal ediyoruz ama neden? Çünkü zaten burası bize bırakıldı diye. İkinci sebebi diyorlar ki burada Rum nüfus, bölgede Rum nüfus çoğunlukta. E, Wilson ilkelerinde dedi ki kim o nerede çoğunluktaysa orada devlet kurma hakkı onun. Bölgede Rumlar güya çoğunlukta, dolayısıyla buraya hakim olma hakkı benim dedi Yunanistan. Üçüncü olarak diyorlar ki bölge tarihi olarak bölge tarihi olarak Yunanlılara ait. Yani işte bin yetmiş birde Türkler geldi. İşte Batı Anadolu'nun fethi bin iki yüzlü yıllara kadar sürdü, uzandı. Ama bin iki yüzlü yıllardan önce zaten bölgede işte Rumlar vardı. Dolayısıyla bölge tarihi olarak da Yunanlılara ait. İşte hatırlayın Efes'i, onunla antik kentleri düşün. Bunlar hepsi birer neydi? Rum kentleriydi. Dolayısıyla diyor ki tarihi olarak da bize ait olduğu için biz bizim olanı almaya geldik. Ve dördüncü olarak da diyor ki Türkler bölgede katliam yapmakta. Türkler bölgede katliam yapmakta. Ne yapmakta Türkler? Burada yaşayan Rum ahaliye saldırmakta ve bunların kanını dökmekte. Aslında arkadaşlar bu dört gerekçeden ikisi birbiriyle çelişmektedir. Yani Rumlar aslında kendileri kendi tezlerini çürütmektedirler. Nedir bu ikisi diye bakmanızı istersem herhalde hemen hemen hepiniz görmüşsünüzdür. O çelişen şeyleri, çelişen maddeleri. E, nedir onlar? Tabii ki ikinci ile dördüncü madde birbiriyle çelişmektedir. Eğer Bölgede Rumlar çoğunluktaysa Türkler bölgede nasıl katliam yapıyor? Yani azınlık çoğunluğa katliam yapabilir mi? Mantıken yapamaz. E, eğer e, Türkler bölgede katliam yapıyorsa e, Rumlar nasıl çoğunlukta? Yani ikinci ile dördüncü madde birbiriyle e, çelişmektedir, birbirini yalanlamaktadır. Ama işin açıkçası burada mantıktan, haktan e, bahsedilecek bir durum yoktur. Çünkü savaşın sonucudur ve Yunanlılar silah zoruyla gelip bölgeyi ne yapmaktadırlar? İşgal etmektedirler. Peki bu işgal nasıl gerçekleşmiştir? Bu işgal on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunan zırhlılarının İzmir limanına demir atmasıyla başlar. Tabi İzmir'in gidenleriniz bilir, Konak Meydanı vardır ve bu Konak Meydanı'nın işte denize bakan yer, yerlerine e, Gavur İzmir denir. Çünkü burada Rumlar çoğunluktadır. Ama Kadife Kale etekleri vardır. Burada yaşayanlar da Müslüman olduğu için Müslüman İzmir denir. O dağ etek, eteklerinde yaşadığı için Müslümanlar. E, Rumlar, Yunanlılar e, asker çıkardıkları için büyük bir coşku gösterisiyle Yunanlıların bölgeye ayak basışını izlemektedirler. Türkler de işin açıkçası biraz endişeyle, biraz korkuyla, bir de merakla, yani gelenler iyi mi gelecek, kötü mü gelecek, canımıza malımıza kastedecekler mi? Bunun merakıyla gelip Yunan askerinin çıkarmasını izleyeceklerdir. Ama burada çok nahoş hadiseler göster- baş gösterecektir. İşte Türk bayrağı ayaklanacaktır. Kur'an-ı Kerim ayaklanacaktır. Buna dayanamayan Hasan Tahsin diye bir gazeteci vardır. O da belinden beylik tabancasını çıkaracaktır ve orada iki tane Yunan askerini vurup öldürecektir. Ama bunun üzerine Yunan askerleri orada e, çıkarmayı izlemeye gelen Müslüman halka, Türklere e, yaylım ateşi ne tabi tutacaklardır. Ve burada yaklaşık iki bin kadar kişinin Konak Meydanı'nda şehit olmasına sebep olacaklardır. Ve bundan sonra bütün İzmir'de, daha sonra Batı Anadolu'da Yunan e, mezalimi baş gösterecektir. Peki İzmir'in işgalinin sonucu ne olmuştur? İzmir'in işgalinin sonucu ne olmuştur? Tabii ki her e, bazen kötü gözüken olaylarda e, iyi olabilmektedir sonuçları itibariyle. İzmir'in işgali de böyle bir olaydır. Görünüşte kötüdür. iki bin tane vatandaşımızı şehit etmiştir. Bölgemiz işgal altına alınmıştır. Çok büyük zulümler, tecavüzler, baskınlar yapılmıştır. Ama bu Türk milletini ne yapmıştır? Milli mücadeleye karşı şuurlandırmıştır. Mustafa Kemal'in Samsun'da yaktığı meşale İzmir'in işgaliyle daha gür bir şekilde yanmıştır ve Türk milleti milli mücadeleye daha hızlı bir şekilde, daha şuurlu bir şekilde katılmaya başlamıştır. O zaman en önemli sonucu nedir İzmir işgalinin? Diyoruz ki Türk milli mücadelesi, Türk milli mücadelesi başlamıştır. Hatta İngiliz Başbakanı e, Yunanlıların bu zulmü yaptığını duyunca e, şöyle bir demeç verir gazeteye, der ki aptallar, Yunanlıları kastederek aptallar der. Uyuyan aslanı uyandırdılar. Uyuyan aslan kim? Türk milleti. Nasıl uyandırdılar? Katliam yaparak uyandırdılar derler. Evet, Türk milli mücadelesi İzmir'in işgaliyle başlamıştır. Şimdi burada önemli bir şey daha var arkadaşlar. E, yurt dışından gelip e, ülkemizin o dönemki durumunu denetim altına alıp rapor tutan e, önemli devlet adamları vardır. Mesela bunlardan bir tanesi de raporlar diye başlık atın defterinize. Raporlar diyorsunuz. Bunlardan bir tanesi Amiral Bristol'dur. Amiral Bristol raporu. on bir Ekim bin dokuz yüz on dokuz. Amiral Bristol bir e, A B D'li yüksek komiserdir. A B D'li yüksek komiser. Ve bu Wilson ilkeleri e, ne göre işgal edilen bölgeleri denetlemekle görevlendirilmiş bir kişidir. Gelir Batı Anadolu'ya ve Batı Anadolu'daki Yunan işgalini izler. Batı Anadolu'daki olayları bir e, gözlemler ve sonuçta bir rapor alır. Raporda şudur. Der ki e, bölgede Rumlar çoğunlukta değildir. Bu çok önemli bir şey. Bu bir Türk tarafından değil, bir dış gözlemci tarafından kayda geçirilen bir not. Nedir o? Bölgede Rumlar çoğunlukta değildir. Kim çoğunluktadır? Türkler çoğunluktadır. Ve katliam yapan Türkler değildir. Türkler katliam yapmamak, yapmamaktadırlar. O zaman bölgede bir katliam varsa bu katliamı kim yapmaktadır? Yunan ordusu katliam yapmaktadır. Yunan ordusu katliam yapmaktadır. Şimdi bu rapor bizim milli mücadelede çok önemli bir yeri olan rapordur. Neden önemlidir? Çünkü Türk milli mücadelesinin, Türk milli not diyorsunuz arkadaşlar, Türk milli mücadelesinin haklılığını dünyaya duyuran ilk uluslararası belgedir. Bakın bu çok önemli bizim için. Türk milli mücadelesinin Not diye tutturdum. Siz de yazıyorsunuz. Türk milletinin haklılığını, Türk milleti milli mücadelesinin pardon, Türk milli mücadelesinin haklılığını dünyaya duyuran ilk uluslararası belgedir. Ve bu belgeyi Mustafa Kemal ve arkadaşları bolca kullanacaklardır Türk milli mücadelesinin haklılığını göstermesi açısından. Çünkü o sırada Avrupa'da çıkan gazeteler Türkleri barbarlıkla itham etmektedirler. Türklerin katliam yaptığını ve barışa karşı çıktığını, savaşçı olduğunu, savaşı sevdiğini ne dair olumsuz bir propaganda yapmaktadırlar. İşte Mustafa Kemal ve arkadaşları da Amiral Bristol raporunu şahit göstererek demektedirler ki Türk milli mücadelesi haklıdır. Çünkü bakın bölgede Türkler çoğunlukta olmasına rağmen ve e, kesinlikle katliam yapmamasına rağmen, Rum ahaliye çok fazla ilişmemesine rağmen veya savunma amaçlı ilişmesine rağmen e, ve Yunanlılar katliam yapmasına rağmen e, Türk milleti de kendini savunmak amacıyla Kurtuluş Savaşı'nı, milli mücadeleyi başlatmıştır diyerek ne yapmışlardır? Türk milli mücadelesinin haklılığını dünya kamuoyuna